Güneşler Mahallesi'nde Recep Cerrahoğlu ile M.Ö. arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine M.Ö. Recep Cerrahoğlu'nu sırtından bıçakladı. Ağır yaralanan Cerrahoğlu çevredekiler tarafından otomobille Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Cerrahoğlu burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay yerinden kaçan zanlı polis ekiplerince yakalandı. AK Parti'de milletvekilliği aday adaylığı yarışı başladı. AK Parti İl Başkanlığı'ndan adayların başvuru yapacağı tarih ve saatler açıklandı. İşte tarihler: 16 Şubat Pazartesi saat 12 Recep Uncuoğlu, 13 Ziya Cevherli, 14 Mustafa İsen, 14.30 Abdullah Mert, 15 Ernur Toç, 17 Şubat Salı Çiğdem Erdoğan Atabek, Mefail Deribaş, Ender Serbest, Cihan Saraç, 18 Şubat Çarşamba Ömer Erdem, 19 Şubat Perşembe Cevdet İzmirli. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından il genelindeki ilkokul ve ortaokullarda görev yapan öğretmenler için işaret dili kursu açılıyor. Bu kursların amacı okullardaki işitme engelli öğrenciler ile öğretmenler arasındaki iletişimi kolaylaştırmak ve bu öğrencilerin eğitim imkanından sınıfındaki diğer arkadaşlarıyla eşit şekilde yararlanmasını sağlamak. Kursların açılmasıyla ilgili görüşlerini dile getiren İl Milli Eğitim Müdürü Mevlüt Kuntoğlu, günümüzde işitme engelli öğrenciler için kaynaştırma eğitiminin öneminin arttığını dikkate çekti. Kaynaştırma eğitiminin başarıya ulaşmasında öğretmenin öneminin çok büyük olduğunu belirten Kuntoğlu, öğretmen eğitim amaçlarını gerçekleştirme yönünde çok önemli bir görevi yerine getirmektedir. Bu nedenle sınıfına ilk kez işitme engelli öğrenci gelecek olan sınıf öğretmenlerinin bu konuda yeterli bilgiye sahip olmaları gerekmektedir. Günümüzde işitme engellilerin eğitiminde kaynaştırma eğitiminin önemi artmış ve gerekli koşullar sağlandığında işitme kaybı olan çocukların kaynaştırma sınıflarında eğitim almalarının yararlı olduğu sonucuna varılmıştır. Böylece sınıfına ilk kez işitme engelli çocuk gelecek olan sınıf öğretmenlerinin en çok merak ettiği bu çocuklarla nasıl iletişim kurarım sorularına da cevabını bulacaktır dedi. Toplam 40 saat üzerinden açılacak kurslar hafta içi saat 17.30'dan sonra yapılacak. Türkiye'de ilk olma özelliğini taşıyan bu kurs önce Adapazarı İlçe Milli Eğitim Öğretmenlerinden başlayacak.
Edinilen bilgiye göre Şeker Mahallesi 192. sokaktan süratle caddeye çıkan 54 TE 124 plakalı otomobil refüje çarparak Sedat Kirtetepe Caddesi'nde seyir halinde olan Rıdvan O idaresindeki 54 FN 841 plakalı otomobilin üstüne uçtu. Kaza sonrası 54 TE 124 plakalı otomobil takla atarak yan yatarken diğer otomobilde bulunan sürücü Rıdvan O hafif şekilde yaralandı. Olay yerine gelen 112 ekiplerince yaralı şahıs Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Meteorolojinin hafta başı açıkladığı meteorolojik verilere rağmen elimizde şiddetli kar ve fırtına beklendiği kadar etkili olmadı. Adapazarı merkezinde herhangi bir sorun yaşanmazken kentin yüksek kesimleri ve köylerde yoğun kar yağışı etkisini gösterdi. Özellikle Gey ve Pamukova Hendek ilçelerinde kar kalınlığı 1 metreyi aşarken birçok yerleşim alanında elektriksiz kaldı. İlimiz yeni haftada yeni bir soğuk ve yağışlı hava dalgasının içinde kalacak. İlimiz için pazartesi günü yağmur beklenirken salı günü ise karla karışık yağmur ve kar yağacak. Meteoroloji verilerine göre salı ve çarşamba günü bölgemizde kar yağışının etkili olması bekleniyor. Hava sıcaklıklarının -2 dereceye kadar düşeceği ilimizde perşembe günü hava sıcaklıkları yeniden artmaya başlayacak. SEDAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sami Güven, Dağıtım Direktörü Yunus Bekircan ile şebeke işletme bakım, dağıtım varlıkları ve ARGE yetkilileri saha incelemelerini yaparken 20.000 kilometre kareye yayılmış olan 4 il, 45 ilçe ve 1441 köyde uzun yıllar önce yapılmış elektrik şebekelerine ait hatlardan arazi içinden geçenleri araziden çıkarmayı ve yol kenarına almayı hedefliyoruz dedi. Güven elektrik dağıtım hizmeti verilirken özellikle arazideki hatlarda oluşan arızalar için bazı bölgelerde arazide ilerlemenin imkansız hale geldiğini, enerji nakil hatlarına müdahalenin araziye araç ve personel ulaşımı ile malzeme sevkiyatının sağlanmasının güçleştiğini, orman arazisi içinden geçen ana hatlarda yaşanan arızalarda çok fazla sayıda tüketicinin etkilendiğini belirterek bölgemiz ağaç ve orman arazisi yönünden zengin ancak dış etkilere açık olan havai hatların fırtınalarda hatların üzerine devrilen ağaçlardan zarar görmesiyle çok karşılaşıyoruz. Bu alanlara yürüyerek girmek bile çok zor. Gereken yerlerde ulaşım ve onarım için hatların yol kenarına alınması, şebekelerimize ilave kabinlerin tesis edilmesi, il ve bölge sorumlularımızla yapılmış olan tespitlerle yatırımlarımız kapsamında en hızlı şekilde değerlendirmeye alınacak dedi.
Dört bir tarafta.